Dün gece çok güzel bir dolunay vardı ve gece boyunca bütün hücrelerime şavkıdı durdu. Sonra bu dizeler çıktı, bu şiir çıktı. İsmi Rüya koydum, adımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ah dolunay, kabak gibi dolunay, ışığın sonsuz kabadayısı. Yerleştirmişsin ya kalbine güneşi, cayır cayır yanıyor gece. Üfle hadi, kırmızıya çalan entarimin ızdırabını nefesin söndürsün. Biliyorsun değil mi? Cehennem ateşini aşk ateşinden ayıran şey rüya içinde rüya, görmeye kıyamadığım. Uyanırsam korkarım. Saçlarıma dolan rüzgar getirmezse kokunu deliremem. Sen ne güzel hayalsin, ne güzel rüya. Neden masallara inanmak varken gerçeklere köle olur ki insan? Oysa sevmek ne güzel bir rüya. Bu gece tüm gidişlerim gözlerindeki şehre. Dönmeyeceğimiz bir yer seçtim ikimize. Çıkmaz sokak tavanı altında öpüşme durağı. Kalsak ya burada. Bir sen açsa gökyüzü, bir ben. Sence rüyalarımızda bizi görüyor mudur? Dalmadan aşk denizine. Teşekkürler.